Beni hor görme kardeşim, beni hor görme kardeşim. Sen altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben sac mıyım? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben sac mıyım? Ne varsa sende bende, ne varsa sende bende, aynı varlık her bedende. Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım? Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım?
Müminler ancak kardeştirler. Ey Allah'ın kulları! Kardeş olunuz. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Ademse topraktandır. Arap'ın Arap olmayana üstünlüğü yoktur. İnsanlar ya senin dinde kardeşin ya da hilkatte eşindir.
Bütün Müslümanlar kardeş. Bütün Müslümanlar kardeş.
Ben kardeşiniz Musa Umar Musa, Nijeryaliyim.
Ben kardeşiniz Kevin, Arnavutluyum.
Ben kardeşiniz Muhammed Abubakar, Malili.
Ben kardeşiniz Rahmetullah, Kırgızistanlıyım.
Ben kardeşiniz Siracuddin Eidi Menya, Ugandalıyım.
Ben kardeşiniz Halim, Malezyalıyım.
Ben kardeşiniz Musa Milongo İbn Adam, Demokratik Kongo Cumhuriyeti.
Ben kardeşiniz Abay, Moğolistanlıyım.
Ben kardeşiniz Abdülvahap İdris, Ganalıyım.
Ben kardeşiniz Haşim Diallo, Burkina Faso'luyum.
Bugün kardeşlik günüdür.
Hep beraber aynı secdeye gidiyoruz.
Sözde değil, özde kardeşiz.
Kardeşlik, Peygamber Efendimizin bize bıraktığı bir mirastır.
Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın, parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşmandınız da O kalplerinizi birleştirmişti. Ve O'nun nimeti sayesinde kardeş olmuştunuz. Ve siz bir ateş çukurunun kenarındayken oradan sizi O kurtarmıştı.
Ah bir elinden tutsaydın Allah Resulü'nün. Buluştururdu Arap'ı, Arap olmayanı. Buluştururdu kara deriliği, sarı deriliği. Kardeş yapardı en uzak iklimleri. Kardeşlik, yeniden hep birlikte Allah'a sarılma tutkusudur. Kardeşlik, ellerin Allah'ın ipine uzanmasıdır. Kardeşlik, Livaül Hamd altında buluşma coşkusudur. Kardeşlik, Resulullah'ın sancağı altına sığınabilme heyecanıdır. Kardeşlik, herkesin birbirini cehennemden kurtarma çabasıdır. Kardeşlik, herkesin birbirine cennet sunma gayretidir. Kardeşlik, hep birlikte Kur'an pınarında kanma eylemidir. Müslümanlar, kardeşten başka ne olabilir ki? Bir Müslümanın acısı bir başka Müslüman için nasıl sevinç olabilir ki? Bir Müslüman acı duyarken diğerinin içi nasıl kan ağlamaz ki? Allah Resulü, ey Allah'ın kulları kardeş olunuz diye seslenirken, Müslümanlar o sesi nasıl boşlukta bırakabilir ki? O ses boşlukta kalmışsa, mahşer ortamında o sesin sahibiyle nasıl yüz yüze bakılabilir ki? Öyleyse Allah'a sarıl. Öyleyse Allah'ın ipine sarıl. Tut elinden Allah Resulü'nün, daya dudaklarını Kur'an pınarına. Rahmeti kuşan, meveddeti kuşan, kardeşlerine karşı sevgi, sevgi, sevgi. Çıkar nefreti hayatından, öfkeyi at yüreğinden, arındır dilini gıybetten, çiğneme kardeşinin etini. Bak nasıl ağır geldi yüreğine. Sövme, sayma, yıkma onurunu, kanına bulaşmasın elin hiçbir canın. Karıncayı bile incitmek hak değilken, nasıl dökülür kanı insanın? Çocuklara nasıl kıyılır? Nasıl payimal edilir insanların onuru? Kalbine bak. Allah ısındırmıştı onu mümin kardeşin için. Hala sıcak mı? Hala Allah'ın rahmetinden, meveddetinden bir dirilik taşıyor mu?
Soğuklar mı vurdu yoksa yaşanan kışların, Resulullah'tan uzak mevsimlerin ayazında? Bir ateş çukuru olmaktan Allah kurtarmıştı kalbini. Bak kalbine. Yeniden ateş çukuruna mı döndü yoksa? Sev, affet, vazgeç. Dünya ebedi değil. Ebediyette sevgi kalsın, kardeşlik kalsın. Dokunsaydı Allah Resulü tek tek her bir yüreğe, esseydi Muhammed'in meltemi doğu batı ufuklarında, kuşatsaydı Resulullah'ın yüreği tüm İslam coğrafyasını, tüm evreni, insanlığın yüreğini, bir sevgi uygarlığı inşa olurdu evren çapında. Üşü üşüyenlerle birlikte, yan yananlarla, aç kal aç kalanlarla birlikte, paylaş acıları, acıları azalt, paylaş sevinçleri, sevinçleri çoğalt. İyilik taşı gittiğin her yere, rahmet ol bulunduğun her yerde. Aldatma sakın, kimseyi aldatma. Kardeş isen kardeşliğini bil. Kardeşlik bir hukuk işidir. Allah koydu o hukuku. Allah'ın elçisi yaşadı o hukuk içinde. Dağları taşları seven bir peygamberin ümmetisin. Uhud'u seven, Hacer-i Esved'i öpen, haremin ağacını, çiçeğini, kuşunu, böceğini koruyan bir rahmet peygamberi var önünde. En yakınlarını katledenleri, amcasının ciğerini sökenleri kardeşleri arasına katan bir yüce yüreğin izindesin. Yüreğini ayarla kutlu Resulün yüreğine. Aşiretini kutsama, ırkını kutsama, rengini kutsama, malını, mülkünü, evladı iyalini kutsama. Arap'ın Arap olmayana üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak Allah'a yakınlıkladır. İnsan olmakladır üstünlük. Kardeşliğin önüne geçirme dünya iktidarını. Dövme, sövme, hakaret etme, öfkeni yut. Kinle kirletme yüreğini. Zulmetme, hasedi bırak, kibri bırak. Kimseyi küçük görme, aşağılama.
Göz kaş işaretiyle bile hukukuyla oynama kardeşinin. Kıskançlığı bırak, buğzu, düşmanlığı bırak. Didişme hiç kimseyle. Asla, asla iftira atma. Hiçbir insanın malına, canına, namusuna dokunma. Elini koru, dilini koru. Ne tek insanın izzeti nefsini çiğne, ne bir topluluğun, bir kavmin onurunu rencide et. Koca bir milletle helalleşebilir misin? Bir kavmin borcunu ödeyebilir misin? Ya koca bir topluluk yakana yapışırsa mahşer ortamında? Rabbin huzurunda hangi kini, hangi öfkeyi, hangi yalanı, hangi iftirayı, hangi gıybeti savunabilirsin? Söyle hangisini? Sor kendine, hangisini? Bir kalp işçiliğine soyun yeniden. Allah'a sarıl. Allah'ın ipine sarıl. Orada buluşsun ellerin milyarlarca elle. Bak ellerine hangi ellerle buluşmuş? Hangi ipe sarılmış? Dua et Yaradan'ın öğrettiği gibi. Kalbini kinden arındır kardeşlerine karşı. Mağfiret dile kardeşlerin için.
Allahümme Rabbena.
Sök yüreklerindeki öfkeyi, buğzu sök, hasedi sök, kini at, Allah için sevgiyi kuşan, sevdiğini söyle kardeşine. Dua et kardeşine. Kalbimizde iman edenlere karşı kin bırakma diye yalvar yakar Rabbine. Kurtul kardeşini içinde öldürmekten ve etini ağzında çiğnemekten. Rahmetini kuşan kardeşine karşı. Mağfiret dile onun için. Arındır onu. İçine en arı duru haliyle taşı kardeşini. Acısını duy yüreğinde. Onunla öylesine bütünleş ki evrensel çapta bir kardeşlik anıtı kurulsun. Şeytanı kov, nefsine gem vur ve sadece yüreğini konuştur. Hep yüreğinle konuş. Gör bak, o zaman dünya nasıl bir cennete dönüyor. O halde tut Allah Resulü'nün elinden. Kardeşliği yaşa. Kardeşliği yaşa. Kardeşliği yaşa.
Tabiatte Veysel aşık, tabiatte Veysel aşık. Topraktan olduk kardeşik. Aynı yolcu yüz yoldaşık. Sen yolcusun ben bacımıyım. Aynı yolcu yüz yoldaşık. Sen yolcusun ben bacımıyım.